BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk yetinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Piyasalardaki gergin bekleyiş devam ediyor. Piyasalarda son 2 haftadır beklenen kırılma gerçekleşmiyor. En son dün Amerika'da açıklanan enflasyon verisi vardı. Bir dalgalanma oldu kısa vadede ama bir yön kırılımı olmadı. Neden? Çünkü Cuma günü önemli. Cuma günü Trump ve Putin bir araya gelecek ve ya savaşa devam ya da barış haberi gelecek ve dolayısıyla orada bir kırılım gerçekleşecek. Barış haberi gelirse altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında veya dolar karşısındaki varlıklarda sert düşüşler, kripto paralarda veya borsalarda da sert yükselişler göreceğiz. Ama savaşa devam noktasında bir haber akışı gelirse kripto paralarda sert düşüşler, değerli metaller tarafında altın, gümüş gibi emtia fiyatlarında yükselişler, yine borsalarda düşüşler kaçınılmaz olacak. Ama dediğim gibi Cuma günü piyasalar bekliyor. Dar bant aralığına sıkıştı. Hiçbir yön kırılımı yok. Şimdi hangi bant aralıklarında oyalanan ve hangi bant aralıklarında karar vermemiz gereken bir trendde olduğumuzu ben size açıklayacağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 10.949 puan seviyesinden günü tamamladı. Yine 11.000 puan seviyesinin altında günlük bir kapanış var karşımızda. Ama benim kişisel öngörümü ve düşüncemi daha önceki videolardan bildiğiniz için ben borsa tarafına mesafeliyim. Yani teknik olarak düzeltmelerin, sağlıklı düzeltmelerin olmadığı bir ortamda kaygılı bir şekilde kendimi garantör bir şekilde kenarda tutmayı tercih ederim. O yüzden borsa tarafında mesafeliyim. Ama bununla birlikte de diyorum ki yıl sonuna kadar endeks tarafında 11.800-12.000 puan seviyesi yine trend noktasında, yükseliş trendinde. Ama dediğim gibi aşağıda düzeltme hareketlerinin teknik olarak ihlal eden alanlar olduğu için bu alanlar boşluk, bir haber akışına bakar. Sabah akşam gelebilecek bir olumsuz bir haber akışı ile birlikte o teknik alanlar dolar. Yani o düşüşler gerçekleşir. O yüzden hani bugüne kadar borsaya girmemiş, borsaya girmek için fırsat kollayan yatırımcılar bence bu tarafta biraz daha temkinli bekleyişini devam etmeli. Biraz daha sabırla beklemeye devam etmeli. Evet, bu seviyelerden girersin. Endeks tarafında 11.800-12.000 puan seviyelerini görürüz. Ancak endeks tarafında gördüğün bu seviyeler senin yatırım yaptığın hisselerde yıl sonuna kadar belki bir gümüşe kıyasla, altına kıyasla veya bitcoin'e kıyasla çok seni tatmin etmeyen bir getiri sağlayabilir. Bu da seni üzebilir. O yüzden borsa yatırımcısının bence ilk kez gelecekleri için biraz daha sabırlı olması lazım. Ama diğer yandan da satış için uyarım vardı ve satış yapan yatırımcısının da nerede beklemesi gerektiğini de diğer videolarımda ifade ettim. Orada yine pozisyonlar bence korunmalı. Yine düşüş öngörüm devam ettiği için borsa tarafında yine mesafem devam ediyor. Dolar kuru Lira 76 kuruş seviyesinde. Burada yine yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Düşüş yönlü bir öngörümüz yok. Euro dolar paritesi daha önceki videomda, pazartesi günkü de videomda da izah ettim. 1.16 seviyesinin altında sarkınca destek seviyemiz 1.15.80 seviyesiydi ve 1.15.69 seviyesine kadar geriledi. İşte orada alım yapan arkadaşlarımızın da yukarıda 1.17.50 direncini takip edebilir uyarım vardı pazartesi günü. Evet, pazartesi günü 1.15.69 seviyesine gerileyen euro dolar paritesi şu anda 1.17.11 seviyesinde, 1.17.50 direnci var burada. Bu direnç seviyesini takip etmeye devam edeceğiz. O yüzden yine burada oyalarlar. Yani 1.15.80, 1.17.80, 1.18 bu bant aralığında biraz daha oyalanabilir. O yüzden elinde euro bulunduran arkadaşlarımızın yine yıl sonuna kadar hani 1.18, 1.20 bu bantları bekleyebilir. Bir maliyet hesabı yapsın kendine. Yani ben 1.18'den pozisyon alsam ne yazar? 1.20'den pozisyon alsam ne yazar? Veya farklı enstrümanlara geçsem acaba mantıklı mı diye böyle mütalasını yapabilir. Yani o yüzden o 1.18, 1.20 bandı yine yıl sonuna kadar kenarda durmaya devam edeceği için ona göre bir hesaplama yapın. 2 puanlık bir getiri ne kazandırır? Diğer riskli varlıklarına giriş yapılır mı? Onun hesabını ona göre yapabilirsiniz. Ama şimdi mesela Euro dolar paritesi bugün 1.17 seviyesinin üzerinde. Tutup bugün euro alır mıydım? Almazdım. Hani tam göbek seviyede. Yukarıda 1.18 var. Aşağıda 1.15.80 var. Mesela beklenebilir. Ha, pazartesi zaten uyarımı yaptım. 1.15.80 alınabilecek bir seviye olarak ve bu haftanın özelinde bu beklentimiz gerçekleşmiş oldu. Ons altın uluslararası piyasalarda 3360 dolar seviyesinde şu anda. 3370 dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olamıyor. Yani bu bize şunu işaret ediyor. Yukarıda 3368 direnci var diyor. Onun üzerinde ben haftalık diyor kapanış yapmam lazım ki tekrar 3400 dolar, 3412 dolar seviyesinin üzerine atak gerçekleştirebileyim diyor. Yani teknik bize onu söylüyor. 3368 dolar seviyesinin üzerinde tutunmak istemeyen ama buradan da çok uzaklaşmak istemeyen bir ons var karşımızda. Aşağıda destek seviyemiz neymiş bizim bugün? 3342 dolar seviyesi. İşte 3340, 3370 dolar aralığına sıkıştı. Bu bant aralığında oyalanıyor. Şimdi ne dedim ben size? Cuma günü önemli bir kırılım. Yani Trump ve Powell arasında bir görüşme, özür dilerim, Trump ve Putin arasında bir görüşme olacak ya. İşte bu görüşmede olumlu ya da olumsuz bir sonuç çıkması halinde ya aşağıda 3305 dolar seviyesi var ya da yukarıda 3440 dolar seviyesi var. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz? Zar atmaya benziyor. Ya tutarsa. Öyle bir pozisyon almamak lazım. Şimdi bu ihtimal %50 %50 bir ihtimalse bakın ya savaşa devam ya barış. Bu ihtimal %50 %50. Bu sorunun cevabını hiç kimse bilmiyor. Ve dolayısıyla yatırımcıya yakışan da şu. Benim de Pozisyonum %50 %50 olması lazım. Yani yok yok yani bu görüşmeden kesinlikle barış haberi gelir dediğiniz zaman zar atmış oluyorsunuz. Ters pozisyonu yakalandığınız zaman da veleddalin amin. Ama derseniz ki ya savaşa devam eder bunlar, ben barış falan beklemiyorum, orada da zar atmış oluyorsunuz. Orada da ciddi bir anlamda zarar edebilirsiniz. O yüzden benim tavsiyem %50 %50 beklemek daha mantıklı geliyor bana. Ona göre kararınızı verirseniz daha iyi olur. Cuma günü zaten detaylı bir şekilde yorumlayacağız. Gram altın TL fiyatında da malum ons altın yukarı gidince gram altın da yukarı gidiyor. Ve yine ben dün bir mesaj paylaşmıştım yine sizlerle. Demiştim ki işte Amerika'da açıklanan enflasyon verisinden sonra bir dalgalanma göreceksiniz. Bu dalgalanmayla birlikte işte çok fiyatlar aşağıya geldi. Tekrar yukarı yapar ama belli bir bant aralığında oyalarlar altın tarafında, gümüş tarafında fiyatları. Ve hangi bant aralığını takip etmemiz gerektiğine dair de Twitter, Instagram ve X hesabında da bir mesaj yayınlanmıştı. Şu anda gram altın TL fiyatı 4428 lira seviyesinde. İşte 4400-4450 lira aralığında oyalanıyor. Bazen işte 4392 liraya çekiliyor. Yani 4400'ün hafif aşağısına sarkıyor. Oradan alıcılar geliyor, tekrar çıkıyor ama kabaca 4000, 4400, 4450 lira aralığında oyalanan ve bu bant aralığına sıkışmış bir gram altın var karşımızda. İşte bu haber akışı ile birlikte Trump ve Putin arasındaki görüşmeden sonra savaşa devam mı, barış mı gelecek haberinden sonra peki gram altında ne yapacağız? Aşağıda 4350 <coughs> hatta 4300 lira seviyesi var. Yukarıda da yine 4500 lira seviyesi var. Yine bu bant aralıklarını takip etmek bence biraz daha mantıklı. O yüzden gram altın yatırımcısı alacaksa veya satacaksa bu bant aralığını takip etsin. Cuma günü o kırılım öyle böyle gerçekleşmiş olacak. Bugün gümüşün ons ve gram fiyatında da yükselişler gördük. Yani %1,5 civarında artıda yükselişle günü tamamlıyor. Neden bu kadar yükseldi gümüş bugün? Çünkü altın gümüş rasyosu 87 seviyesine kadar gerilediği için haliyle gümüşün gram fiyatı ve gümüşün ons fiyatında da yükselişler gördük. Ne oldu? İşte 50 lira 42 kuruş seviyesinde olan bir gram gümüş tarafı var. 38,48 dolar seviyesinde bir ons gümüş var karşımızda. Hani ne olur? Yani boğa piyasası başladı mı, tekrar rally başladı mı gümüş tarafında? Yok, hayır. Belli bir bant aralığı var. Bu bant aralığında oyalamaya devam edecekler. Gram tarafında aşağıda 48 lira var. Yukarıda 51 lira seviyesi var. 48-51 lira aralığında oyalarlar gümüşün gram fiyatını. Ons tarafta aşağıda 37 dolar var. Hatta 36-80 dolar seviyesi var. Yukarıda 40 dolar seviyesi var. Bu bant aralığında da gümüşün ons fiyatında bir oyalanma görebiliriz. Dolayısıyla gümüş alacak veya satacak arkadaşlarımız bu bant aralığını yine takip etmesi lazım. Bizim yine yükseliş yönlü öngörüm devam ettiği için ve bu yılın şampiyonu gümüş ilan ettiğimiz için, gümüşü ilan ettiğimiz için gümüş tarafındaki pozitif beklentimiz devam ediyor. Ama biz ons ve gram bazında değil, biz rasyo tarafında bir pozisyonumuz olduğu için
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Biz altın gümüş rasyosunda 88 pozisyonu aldığımız için biz 72 seviyesini beklemeye devam ediyoruz. Bizim için burada aman aman bir enteresan bir gelişme yok gümüş tarafında. Beklemeye devam ediyoruz. Sabrımızda ilgili bir problem yok. Emanet parayla kredili işlem yapmıyoruz, açığa işlem yapmıyoruz. Biz keyifli bir şekilde beklemeye devam ediyoruz. Brent petrolün varil fiyatı 64.86 dolar seviyesinde yine düştü, yine değer kaybetti. Burada ben düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. İşte uzun vadeli pozisyon almak isteyenler de, yani burada gümüş mü petrol mü sorusunun cevabını ben petrol olarak aslında verebilirim. Bir alternatif olarak ön plana çıkıyor. Özellikle Bitcoin tarafında 121.440 dolar seviyesi var. %1 yükselişte Ethereum 4715 dolar seviyesinde, ralliye doymuyor Ethereum. %2 primli Ethereum tarafı da. Daha bundan 3 ay önce Ethereum'a beddua edenler şimdi dua ediyor Ethereum'a. Tabii kripto para piyasasında özellikle altcoin'ler tarafında Eylül ayını işaret etmiştim. Eylül ayına kadar bekleyeceksiniz demiştim. Ocak ayından itibaren. O zamanlar yaklaştı. Şimdi altcoin'ler tarafında yavaş yavaş yükseliş trendi var. Ama özellikle bunu ben belirtmek isterim bugün. Ben Bitcoin tarafına girmek istiyorum. Ethereum tarafına bir sürü psikolojisi var ya finansal piyasalarda. Özellikle finansal okuryazarlı olmayan yatırımcılar bugünlerde en çok ne konuşuluyor mesela? Ethereum konuşuluyor. Ben de Ethereum alacağım şeyi var, böyle hevesi var. Çok dikkat edin arkadaşlar. Bu piyasa sizin bildiğiniz gibi bir piyasa değil. Bir sabah kalktığınız zaman her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Bütün varlıklarınızı kaybedebilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Bu seviyeler Bitcoin'in, Ethereum'un giriş yapılacak seviyeleri değil. Birikimlerinize ziyan etmeyin. Emeklerinize ziyan etmeyin. Sabırla bekleyin. Zamanında almış olanlar, bugüne kadar bekleyenlerin satış yapacağı yerler buralar. O yüzden Ethereum alalım, Bitcoin alalım çok da hevesli olmayın. Bence dikkat edin kıymetli arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak piyasalar Cuma gününe kilitlendi ve Cuma günü önemli. Cuma günü piyasalarda o beklediğimiz kırılım öyle ya da böyle gerçekleşecek ve önümüzdeki hafta farklı bir fiyatlama göreceğiz finansal piyasalarda. O yüzden siz de beklemeyi tercih edin. Siz de %50 pozisyonunuzu korumaya devam edin. Ama nasıl bir cevap gelecekse yine piyasalarda ona göre hamle yapma devam edeceğiz. Ben yarın akşam size çok önemli bir mesaj vereceğim. Çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Daha önce bu konuları ben çok zikrettim. Köşe yazılarımda, burada yorumlarımda falan. Dijital bankacılık. Kıymetli arkadaşlar, yarın akşam size dijital bankacılıkla alakalı önemli uyarılarda bulunacağım. Çünkü bu tarafı çok ihmal eden birçok arkadaşımız var. Ben önceden uyarımı yapayım da daha sonra bir şeyler değiştiği zaman ya evet ya İslam Memiş bundan bahsetmişti, bizi uyarmıştı diyorsunuz zaman zaman. Ben tekrar yarın akşam sizi bu konuyla alakalı detaylı bir şekilde bilgilendireceğim ve yarın akşam dijital bankacılıkla alakalı önemli uyarılarım olacak, önemli tavsiyelerim olacak. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle ben şimdiden şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.